İlk kadın astronomlardan Maria Mitchell. Amerika'nın ilk kadın astronomlarından Maria Mitchell bin sekiz yüz on sekizde doğdu. Maria astronom, kütüphaneci, naturalist ve hepsinin üzerinde eğitmendi. Maria teleskobu ile bir kuyruklu yıldız keşfetti ve bunun sonucunda Danimarka Kralı tarafından altın madalya ile ödüllendirildi ve Amerika'nın profesyonel ilk kadın astronomu oldu. Mitchell hevesli bir öğrenciydi. Kızların da erkeklerin de eğitim görmesi gerektiğini düşünen bir ailede doğmak o zaman için büyük bir imkandı. Mitchell'ın teleskobuyla gökleri tarama macerası çocukken başlamıştı ve bunu destekleyen de babasıydı. Gökbilimci ve öğretmen olan babası on çocuğunu da akşamları yıldızları izlemek için üst katı sürüklerdi. Maria'nın kardeşleri için ailevi bir zorunluluk olan bu eylem zamanla Mitchell için hayatının anlamına dönüştü. on iki yaşındayken güneş tutulmasını gözlemleyerek evlerinin konumunu hesaplamada babasına yardım etti. on dört yaşındayken denizciler yolculukları için hayati hesaplamalar yapması konusunda Maria'ya güveniyordu. Maria, öğrenme aşkını Nantucket Fen Kulübü'nün ilk kütüphanecisi olarak sürdürdü. Maria Mitchell gündüzleri kütüphanecilik yapıyordu fakat çalışmayı sevdiği yer diğer ofisi, yani ailesinin evinin çatısında kurduğu gözlemeviydi. Hava ister sıcak olsun ister soğuk, Maria her gece yıldızları gözlemliyordu. bir Ekim bin sekiz yüz kırk yedi günü Mitchell yine yukarı çıkmış gözlem yaparken küçük, bulanık bir cisim gördü. Çizelgelerinde yer almayan bu cisim bir kuyruklu yıldızdı. Mitchell her şeyden emin olmak için daha yakından gözlemlemeye başlamıştı. Bir süre sonra Mitchell bir kuyruklu yıldızı keşfedip yörüngesini çıkaran ilk Amerikalılardan olmuştu. Kuyruklu yıldıza Miss Mitchell kuyruklu yıldızı adı verildi. Başarısı şerefine altın madalya ile ödüllendirildi ve Amerikan Bilim Sanat Akademisi'ne onursal üye olarak girdi. Günlüğünde bugünler için birkaç gün boyunca bilim hüküm sürdü yazıyor. Mitchell bin sekiz yüz altmış beş yılında Vassar College'de astronomi profesörü olarak çalışmaya başladı. Okulun yarım metre çaplı birinci sınıf bir teleskobu vardı. Ancak öğrencilere araç gereçlerle pratik yapmaları için yeterli zaman tanınmıyordu. Öğrencilerin zorunlu yatma saatleri vardı ve bu da astronomi derslerinin gün ışığında yapılması anlamına geliyordu. Oysa astronomi dersi o yıllarda gece araç gereçlerle gökyüzüne bakmadan gerçekleşemezdi. Mitchell okulun öğrenciler üzerindeki baskısını gevşetti. Ayrıca ülkenin çeşitli yerlerinde memur sıfatıyla ay ve güneş tutulmalarını gözlemlemek üzere görevlendirilmelerini sağladı. Mitchell, Harvard'da düzenlenen bir seminere konuşmacı olarak katılıp Kendisine şüpheyle yaklaşan profesörlerin beğenisini kazanmış ve Vassar'daki öğrencilerini Harvard'daki derslere göndermeyi başarmıştı. Göklere adadığı yaşamı boyunca Mitchell, Satürn ve Jüpiter'in uydularını, güneş lekelerini ve nebulaları gözlemledi. bin sekiz yüz seksen dokuzdaki ölümünden sonra ise ismi o çok sevdiği yıldızlı manzarada ölümsüzleştirildi ve Ay'daki bir kratere onun ismi verildi. Bilimde özellikle hayal gücüne ihtiyacımız var. Bu tamamen mantık ve matematik değil. Bilim aynı zamanda güzellik ve şiir de içeriyor. Maria Mitchell. Hoşçakalın. Biliyorsunuz ki katıl butonumuz aktif hale geldi. Eğer sizler bizi desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hoşçakalın.